Hadi bir silah ver. Vermez tabii. Niye versin ki? Hangar dolu.
Marked a location.
Peki konteynerde tek bir silah çıkmaması? Lan hala po- pompalı mermisi var. Pompalı bile yok. Şu arkadaki konteyner de dolu.
Watch out!
Ya, ya orada konteynerin altında bir açık yer vardı dedim. Belki oradan bir silah buldum. Orada da sadece pompalı var, mermisi yok. Ya mermisi var, pompalı yok. Seni arkadan vurdular. Bu elli iki avcının arkadaşıdır.
Tartışılır. O mevzu bir şey diyemiyorum. Evet.
Ya bilemem asla. Ben senin arkandayım. Sen bana yardım <laughs> edeceksin.
Sonuna kadar Duru. Sen ne dersen o.
Ne ne dersen o ya?
Araç araç önümüzde.
Aa önümüzde araç.
Tek kişi. Dur.
Çok iyiydi çok.
Araç da dönseydik iyiydi ya.
Yakın.
Alanda
Var
Bunun devamı da vardır ama.
araç.
var var. Bayıldım.
Ağzına tüküreyim seni. Sen burada beni...
Dur gel dur gel dur gel.
Ben çukura girmiştim ama ya.
Duru'yu ben Kepez'e desteğe gidiyorum. Kepez gidelim mi oynayalım mı ne yapalım?
Şurada bayıldım.
Enemies ahead!
Kitin var mı?
Ne diyor? Yok.
Gel yanıma gel yanıma.
Tamam tamam
Sağdan
Al.
doldum.
geliyor.
Yapma.
Ay, Allah razı olsun.
Gittin mi? Tamam.
Aynen.
<laughs> Allah razı olsun. Ya sana ne şiir söylüyorsun ya.
Hayır bir şey diyeyim mi? Benim eğimim gerçekten çok bozuldu bu ara. Mesela adam yatıyordu. Ben eğil kalk yaparak çok rahat vurabilirdim ama vuramadım.
Awesome.
Oy çok pis kasıyor buralarda adam. Solda.
Var.
Ha araç geldi.
Çatışıyor. Aa motor çok kötü atladı.
Şurada.
Arkaya mı kaçtı o? Ha.
Yok araç. Yani araç geldi.
Başkası da geldi.
Altta onları çok rahat alır.
Baygını çektim.
Şurada biri daha var.
Diğeri de siste. Diğeri.
Marked a location.
Şurada.
Get to the safe zone ASAP.
Arkasında molotof salladım. Peki molotofum nereye çarptı biliyor musunuz?
Marked a location.
Nereye?
Kepez şuna baksana.
Şurada üç kask var.
Marked an enemy's death crate.
Loot'a dönmedim galiba adam var ya.
M iki yüz.
Kanka sonra da ben geldim.
Adalet mi bu mu dünya? Ne yar verdin ne mal dünya.
Bug'dayım kız, inemedim.
Adamlar var ona göre.
Lan yedi altmışları niye vermiyor?
Oğlum köşe.
Lan ya bu nereden? Kanka bende M dört var.
Joystick'im bozuldu.
Two minute later.
Şarjım çıkmaya geldiler.
Diğerine gitti sanki. O gidiyor.
Çatıda çatıda dikkat et. Bak önündeki çatıda.
Marked a location. Marked a location.
Çıkma. Hiç çıkmanı tavsiye etmem. Aynen senin olduğun çatı. Can bas.
Niye ölmedi o?
Kim yok mu? Bende var ya. Dans yap ya. Şunlara bir şovunu göster.
En azından ana binada farklı yerlere alalım demiş.
Adam var. Tavuk yedi. Yumruk atıyordun ha bana. Gel gel sen. Kanka benim yanım dolu ana.
S on ikinin mermileri sende mi?
Bana tabanca vermiş.
Olabilir.
Sanki tabancayla ne geliyor?
Ay girdiler.
KEPEZ buradaki baygının ne oldu? Anam. Salih yine o kadar sıcak mı sizin orası Salih?